Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Değerli Müslümanlar, Mescid-i Nebevi daha burası çöl iken hiç kimse buraya gelmezden buraya Musa aleyhisselam Beni İsrail'in on iki kavmiyle beraber buradan seyahat ederken yolu buradan geçiyor. Ve Mescid-i Nebevi'nin şu boş, eski boş arazisine e, konup istirahat ederlerken Musa aleyhisselam, ey kavmim, buraya ahir zaman peygamberin geleceğini ve burada mescidini kuracağını, tabi burada yerleşeceğini söyleyince Beni İsrail kavminden Beni Nadir, Beni Kurayza ve Beni Kaynuka kabileleri burada konaklamak istediklerini ve o ahir zaman peygamberini görmek istediklerini söyleyince siz göremezsiniz demesi üzerine soyumuzdan da gelenler ona yetişemez mi ya Musa deyince o zaman yetişir e, derler. Musa aleyhisselam diyor ve e, Beni Nadir, Beni Kurayza ve Beni Kaynuka onlar e, buralara yerleşiyorlar. Heyber kalelerini inşa ediyorlar. Bağ bahçelerini, hurma tarlalarını inşa ediyorlar. Ve Allahu Teala Celle Celaluhu'nun ayeti kerimede Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ. Onlar kendi öz evlatlarının vasıflarını bildikleri gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vasıflarını ve alametlerini kendi kitapları Tevrat'tan biliyorlardı. Ama onlar genelde kendi ırkından bekledikleri için yetim ve öksüz Arap soyundan gelen bir peygamber olunca inkar ettiler. Dediler ki biz böyle bir peygamberi tanımıyoruz. Ama biz ümmeti Muhammed olarak aleyhissalatü vesselam olarak elhamdülillah ta Türkiye'den buraya gelip Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı selamlayıp tazim edip Allahu Teala'ya münacaatta bulunup onu vesile kılarak Allahu Teala'dan e, bereket, ihsan, ihsanı, e, mağfireti, affı diliyoruz. Allahu Teala Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın şefaatinden bizleri mahrum etmesin ve onu, bizi onun hürmetine versin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.